Şöyle. 3.
Kolay gelsin Barbaros.
Top, şey, top.
Top atacağız. Tamam, anlaştık. O zaman önce onları diz.
1.
Sonra top atmaya başlayalım. Olur mu?
Abi bir şey yapıyor. Bir ayırdım.
Olsun, sen önce içinden çıkar hepsini. Biz aslandan onları alırız, dizeriz. Sen içinden çıkarmaya başla.
Baby.
Hadi çıkar hepsini tek tek. Olsun, tutabilir o. Tutsun, alırız birazdan elinden.
Anne, anne, bak acı.
Elin mi acıdı?
Uçuyor.
Oraya mı sıkıştı?
O tesi.
Ben mi çıkarayım?
Anne.
Tamam, ben çıkarayım. Yardım edeyim sana.
Ama böyle şey.
Tamam.
What? Baby.
Tamam, kırmızı kaldı, onu da çıkart. Şimdi başla dizmeye. Oraya yan yana dizeceksin, tamam mı?
Baby, baby.
Tamam, onun elinden alırız. Bak atıyor zaten. Sen geç karşıya. Tek tek diz, yan yana dizeceksin anneciğim.
Baby teti.
Bitişik diz. Biraz birleşik olsun. Topu atınca hepsine değmesi gerekiyor çünkü.
Bak.
Evet. Yan yana hepsini.
Anne, anne o da olsun.
Hı?
Anne o da o.
Anlamıyorum.
Beni hadi o.
Yok, buraya dizeceksin. Karşıya dizmen gerekiyor.
Niye?
Birazcık da öne doğru diz ki yıkılsınlar. Onların yıkılması gerekiyor çünkü. Topa atacaksın ya böyle. Yıkılacaklar onlar. Bakalım bir kere atışta kaç tane yıkacaksın? Onu deneyelim, olur mu?
Abi evet hoca baby abaya.
Hadi dizmeye başlayalım.
Baby şimdi.
Hadi dizmeye başla. Aslan bebek, onları da getir. Abi diziyor. Hadi ver. Ver. Aslan, onları ver. Abi dizsin. Hadi oynayalım. Sen de top atmak ister misin? Hadi diz anneciğim. Diğerlerini de al. Bak orada da var.
Hı?
Bak orada da var.
Ne? Aşağı dedi. Aşağı dedi.
Gel.
Ne? Dedi.
Hadi diz bakalım.
Beni. Ben o dedi. Şimdi.
Anneciğim yan yana dizeceksin. Yanlış yapıyorsun şu anda.
Burada.
Öne doğru. Bak birazcık öne doğru gel. Bana doğru gel. Tamam. Oraya koy. Şimdi onları yan yana bu şekilde dizeceksin. 6 taneler zaten.
Bu.
Hayır, bu tarafa. Aha, evet anneciğim. Onu da onun yanına.
Ama tuğçe.
Neyi çok sert?
Öbür hali söylüyor.
Halıların hepsi aynı anneciğim. Hepsi sert olur halıların. Sen halıyı boş ver. Oyununu diz, oynayalım hadi.
Baby.
Top atalım.
Baby do baby.
Ama sen hızlı hızlı dizmiyorsun ki. Aslan gelir alır. Hızlı hızlı bir dizmeye başla bakalım. Hadi biraz hızlı olalım.
Anne şu
Çok güzel orası. Orası çok güzel. Oraya doğru diz.
Anne bu şey bu şey ama bakıyorsun. Bu.
Hadi diz anneciğim, seni bekliyorum. Top atacağız. Bakalım kaç tane devireceksin bir kerede.
Su. Anne top bir de ot.
Toplar orada, evet. Önce sen diz bakalım. Hadi 6 tane diz.
Ama bu. Ama işi yok. Bedava mı bu?
Dizecek misin?
Anne ay bakat. Anne ay bakat.
Ben sana yardım edeyim mi dizmene?
Evet.
Tamam, hadi ben diziyorum şimdi. Evet, dizdik arkadaşlar. Şimdi Barbaros atış yapacak. At bakalım Barbaros.
Ay.
Hiç vuramadın. Hadi bir tane bak, bu top da bizde. Bunu da al. Bunu da al bizden. Al eline. Topu alır mısın? Tamam.
Vay.
Aa, 2 tane yıktı. Aferin. Aa, bir tane daha. Harikasın. Ama ayakla değil. Elinle atmıştın. Niye ayağınla attın bir daha? Evet, elinle atman gerekiyor çünkü onu. Hadi bir tane daha dizelim.
Anne burada. Anne da tabii.
Bir tane daha dizelim yan yana. Ben dizdim ya biraz önce. Bir tane daha öyle diz.
Baby.
Aslan.
Anne ay bakın.
İzin vermiyor mu sana?
Aa, baba baba şort baba. Ama o yapıştı.
Aslan bebek, halının üstüne dizer misin onları? Olmaz mı? Neden? Aslan bebek. Aslan. Hadi diz, abiye ver onları. Yakın dizmen gerek. Heh, aferin sana. Yakın diz.
Baby dur be.
Yok yok.
Aslan topu alıp gelir misin? Topu al gel atalım. Al topu gel atalım. Hani top? Aferin sana. Hadi gel. Gel buradan topu at. At onları. At oraya. At oraya. Oraya atman gerekiyor.
Yok.
Topu ona ver. Topu ver anneciğim. Aa! <laughs>
Tamam tamam. Şimdi
Aslan izin vermediği için Barbaros hızlı bir şekilde yıktı değil mi? İzin vermiyor bize.
Boy.
<gasps> Neden öyle yapıyorsun Aslan?
Ama at.
Al. Hayır hayır, birbirinize vurmayacaksınız.
Yok. Bir de.